Swola, swola, swola. Swola, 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 swola.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Berkay Berksun İllaoi ve tryndamere kanalına hoş geldiniz. Karşımda Yone var. Bugün sizlere tekrardan tryndamere oynayacağım. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Benim için best tryndamere ürünlerinden bir tanesi bunlar. En iyi ürünler mi diyeceksiniz arkadaşlar. Ben e, bu elolarda, düşük elolarda bunu seviyorum ama e, şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci azim de girebilirsiniz. Bu da faydalı oluyor. Blue başlar mısın Rumble kanka? E, çekleyeceğim adamı. Yazalım arkadaşlar. Adamı burada çekleyeceğim. Ee, inşallah adam gelirse burada döveceğim bayağı. Çünkü bir level'da dövmem lazım. Tek alacak galiba adam. Ee, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu videoda gelmişken sizden bu videoda özel arkadaşlar beş yüz like istiyorum. Like atarsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Yone buradan başlamış. Çekleyemedik ama Yone ile bir v bir atabilirim bir level'da. Bir level'ım güçlü. Ya bir level'ı bildiğiniz gibi tryndamere çok. Şimdi direkt girdim. Lethal tempo çalışacak. Biraz da öfke toparlamıştım. Bir tane kritik atsak bile yeter. Hadi artık bir tane kritik atayım arkadaşlar. Sıfır kritik attık bakın. Minyona gelince hemen tak tuk kritleri vuruyoruz. Önemli değil, hemen dövdük adamı. İlk, ilk wave'i direkt pushladım. Ee, şu tarafa doğru koşuyorum. Adam da burayı pushlayacak zaten. Erken ikiyi benim almam lazım. Çünkü tutuştur farkı bende. Adamı kesmem lazım. Potunu da almamız iyi oldu. Yone top'ta çok güçlü bir çar değil. Onu değerlendirmemiz lazım. Mid lane'de ilk kanı döktü. Char da altın bir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Q atarsa buraya doğru döveceğim onu. Dodge'layıp dodge'larsam dövebilirim rahat. Evet arkadaşlar, Q da verdim. İkinci Q veriyoruz zaten. Hemen canımızı doldurmak için atalım. Çünkü adam ölmeyecek. Bizim midi de kesmişler. Kindred top'a gelecek. Top'a doğru yürüyor arkadaşlar. Onu gördüğüm için ben de geri çıkıyorum. Hemen şöyle Q ile E ile geri çıktım. Q'da basacağım can doldurmak için. Ward'umu attım. Adamı kesemiyorsunuz arkadaşlar. Çok zorlamayın. Bekleyin sadece. Karşıma tank gelse size Kraken build'ini de çekeceğim ama ne yazık ki tank gelmiyor. Bekleyeceğiz o yüzden. Ee, video çekerken bir kez tank gelse Kraken build'ini de çekeceğim. Geri çıkıyorum. Çünkü Kindred'a baitleyecek birazdan. E'ye de atacak. Vuracak. Vursun vursun. Önemli değil. Önemli değil kanka. Vur vur. Tamam. Bir tane daha Q deneyecek. Onu da dodge'ladık. Güzel. Birazdan o Kindred bu site'dan gittiğinde seni göreceğim Yone'cim. Yone agresif oynasın. Kindred'ı bu site'da, benim jungle'ım bot site'da. O yüzden arkama yaslandım arkadaşlar. Bekliyorum. Biraz öfke doldurup arkadaşlar girebilirim şimdi. Şimdi tam fırsatı. Hatta kuleden hit yemişken hop Ignite'ı attım arkadaşlar. Kaçsa bile flash'ım da var. İşte ben bulut pelerini bu yüzden seviyorum. E flash kombosu atacağım arkadaşlar.
Hop E flash attım. E flash'ta damage vurdurdum. Adamın flash atmasına bile izin vermedim. Gördüğünüz gibi E flash kombosu çok güzel. Şimdi can doldurmam lazım. Wave itmeyeceğim çünkü adam T P atacak. T P'ye karşılık bir şey yapamam. Şimdi T P atacak, ben de canımı doldurayım. Fight girebiliriz. Ee, adamın flash'ı var yalnız, ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi şuna vuruyorum. Öfke dolduruyorum arkadaşlar. Ölmeyeceği için minyon. Girerse hemen ben de fight isteyeceğim. Benim minyonların arasına girerse kazanırım fight'ı. Kankam gel bakalım. Çıktım arkadaşlar değil mi? İtem avantajı var, o yüzden hemen bir de can doldurdum. Sorun yok, gayet güzel gidiyoruz. Adamın flash'ı da var, dikkat etmem lazım. Şöyle öfke barımı fulllersem rahat bir şekilde keseceğim adamı. Şöyle bir vurmayı deneyecektir. Evet, denedi, vuramadı. Evet arkadaşlar, tekrardan bir E attım, adamı dövdüm. Lethal tempom da çalıştı. Şöyle geri giderken bir W atalım. Evet, vurmayı deneyecek. Ee, ikinci olması çok kötü. Aa, bu arada Q atıp geri dönse onun için çok daha worth'tü, kötü oynadı. Flash olmasa girip keserdim ama flash'ı var. O yüzden güvenmiyorum. Şöyle can doldurmaya devam edelim. Yani tryndamere lane'de çok güzel kalabilen bir char. Şöyle biraz vurayım. Geri çıkacağım arkadaşlar. Güzel vurdum. Güzel güzel. Şöyle bir de can dolduracağım. E Q deneyecektir buraya. Flash'ı da olduğu için çok girmiyorum. Tamam, güzel. Şimdi sıra tekrar bize dönmüş olabilir. Hemen canımı da dolduracağım. Yone'nin T P'si yok. E, o yüzden rahat oynuyorum. Şöyle bir de Q basacağım. Gördüğünüz gibi bir de yüz on üç can yeniledim. E'si var. Flash'ı var. Dikkat etmem lazım. Şimdi yük doldurmaya devam ediyorum. Yük doldurmam kritik ihtimalimi arttırıyor. Artık sen Yone flash at kankam. Şimdi flash attı arkadaşlar. Yükü doldurup şimdi bak Q bastım. Bundan sonra yükü doldurup pasifimi doldurup adama dive gireceğim direkt. Ultim var zaten ama pasifi dolduracağız bundan sonra. Unutmayın. Hatta adamı biraz döveyim. Farmları aldırmayacağım kule altı. Tamam, base atarsa farmları alamaz. Ee, çok güzel olur bizim için. Adamı ezmeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere bakın yaptığım şeyler çok basit. Şimdi bu kanal arkadaşlar bu arada Viego birincisi olduğum zaman olursam e, Viego videoları da gelmeye devam edecek. Şöyle devam ediyorum. Onu da yazacağız yani. Şimdi şuradan devam ettim. Tık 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 adamın farmlarının hepsini kaçırdı. Ben de canımı fullleyeyim. Adamın farm kaçırması bayağı işime geldi. Buradan hatta gelirse biraz döveceğim adamı. Şuradan da geçirmeyi çok planlamıyorum. Bildiğiniz tryndamere olayı. Bana arkadaşlar girerse bile böyle döveceğiz. Hop tak arkadaşlar. Burada da kesilmiş bir adam var. Burada kestiğimiz zaman adamı oyun direkt bitiyor. İki kule arası oynuyoruz zaten. Şuradan plate'i de kaçırmak istemiyorum. Oraya kadar gideceğim. Bir plate de şuradan alayım. Ee, daha yöne doğana kadar arkadaşlar oyunu bitti. Artık e, tilt olacaktır büyük ihtimal bize. Çünkü Tryndamere'i bu dakikada sonra Yone'nin kesme ihtimali çok zor. Belki kesebilir ama bayağı kötü oynamam lazım. Onun da bayağı iyi olması lazım. Sadece benim kötü oynamam da yetmiyor. Hemen arkadaşlar base'e atıyorum. Hemen itemimizi alıyoruz. Ne alıyoruz item? Ayakkabı alıyoruz hızlı koşmak için. Bir de rüzgarın itemini alıp lane'e koşuyoruz. E, arkadaşlar bu arada e, birden dalmışım ve buraya gelmişler. Önemli değil. Sorun değil. Hemen geldik tekrardan lane'imize. Daldığım için biraz canım gitti.
Telefona bakıyordum böyle. Tak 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 böyle birden dalmışım. Instagram'a bakıyordum bu arada arkadaşlar. Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Ve kanala abone değilseniz yeni kanal açtık zaten. Bu yeni bir kanal. Troll Trollü kanalını kullanıyorduk arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın de-, derim. Ee, çok teşekkür ederim abone olanlara şimdiden. Hemen şuraya bir W attık. Ee, şöyle vuracağım arkadaşlar. Adamla takas atmaktan korkmayın. Tryndamere'siniz. Ultiniz var. Adama en kötü ultinizi basarsınız. Şimdi bu adama ben bir dive yapıştırdım gibi. Flash'ı da yok. Benim flash'ım gelmek üzere. Flash'ım geldiğinde daha rahat yapıştırırım. Şimdi Kindred bizden de çekti yükü. Herhalde dedi ki ben bunu kesemem. Evet arkadaşlar bakın adamı dövdük çıktık. Şimdi bir de Q bastık. Tamam, bana gireceksen gir. Beklerim. Girmiyor arkadaşlar. Ben de iki kule arası girdim. Adamı darlamak bizim işimiz biliyorsunuz. Şu iki kule arası bütün minyonları biteceğim. Beni kesmeye gelebilir E atıp. E'si güçlü. Ama bir şey yapabileceğini düşünmüyorum fazla. Hemen Q ile bir daha can doldurdum. Hemen şuradan bir daha yük dolduruyoruz. Tamam. Benim minyonlar buraya gelince yandın yöne. Hangi yöne kaçacak bakalım arkadaşlar. O yöne mi bu yöne mi kankam? Hemen ignite attım arkadaşlar. Rahat bir şekilde öldürdüm. Ulti bile basmıyorum. Artık Yone'nin oyunu bitti. Gördüğünüz üzere kuleye vurmaya devam ediyorum. yüz altmış goldları alıyorum. Ee, üç sıfır sıfır oynuyorum. sıfır gank aldık bu arada bu oyunda. Gördüğünüz üzere. Şimdi burayı da e, minyonlar vuruyor. Adamın canı, kulenin canı bin üç yüz kaldı. İki kule arası oynayacağım yine. Yone'nin ultisi attı sayılmıştır umarım. Attı sayıldıysa ona buradan geçiş vermeyeceğim yine. Gerçekten oyun stilim biraz kanser olabilir ama e, tryndamere arkadaşlar böyle oynanıyor yani. Çok öndeyseniz böyle oynayacaksınız. Adama hiçbir şey vermeyeceksiniz. Adam burada beklemek zorunda kalacak. Oo kankam beni öyle kestin mi ya? Evet arkadaşlar kaçmak zorundayım artık. Tamam. Onda ulti var mı? Olabilir. Kindred'da ulti varsa arkadaşlar beni keser diye girmiyorum. Hatta şöyle bekliyorum gelirse diye, geldi. Bende ulti var kankam. Hop! Kestim arkadaşlar onu da. Gördüğünüzde çok kolay bir şekilde onu da kesiyorum. Baitledim biraz ultime. Ultiyi de basıp kestim. dört sıfır sıfırım. Artık Kindred da buraya gelmeyecek ve biten iteme bakar mısınız arkadaşlar derken bitmemiş. Ben bir iki yüz altın daha şurada dileneyim. Ultisi yok zaten Yone'nin. Evet arkadaşlar iki bin on beş gold oldu. iki bin yüzü bekliyoruz. Oğlum girme bana kanka. iki level geridesin. Lütfen girme bana. Evet arkadaşlar çıktım mı flash atmam gerekebilir. Dodge'larsam gerekmez. Dodge'ladım. Tamam. Güzel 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 güzel. Her türlü hallettik arkadaşlar. Dodge'larımızı. Dodge'layarak da güzel oynayabiliriz. Şimdi bana girmeye deneyecek, flash yok. O yüzden rahatım. Kule altına gelecek wave, o yüzden onu da bekliyorum. E kankam tamam, ne yapacaksın şimdi merak ediyorum. Bir tane normal vurup Q basacağım. Çünkü daha iyi oluyor. Daha fazla can geliyor. Öfkemiz ne kadar doluysa arkadaşlar o kadar da fazla can geliyor. Bunu da unutmayın, hemen bekletiyorum.
Damage'i yetmez. Çok güzel oynadık. Şimdi benim flash'ım var kanka. Yandın. Yandın sen, yandın. Hop E flash. Oo, o da attı ya, benim W'm de var kanka. Nereye? Nereye? Hop arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamı da çok rahat bir şekilde kestik derken oğlum belalımız geldi arkadaşlar. Bu diğer belalımız. Öldük büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, öldük. Sorun yok. Word word word. Biz e, rüzgarın hiddetimizi aldık. Şimdi Navori'ye doğru ilerliyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, Kindred top'tan iki tane plate almış ve farmı ittiriyor ama yani benim için bir sıkıntı yok kanka. İstediğin kadar plate alabilirsin. Ama ben seni yakalarsam Kindred. Şimdi Kindred arkadaşlar burada yükü var. Oraya gelecek. Şimdi ben onu yakalamayayım. Selamun aleyküm çakarım ona. Şimdi arkadaşlar bekliyorum buraya gelmesi. Gelecektir. Geliyor mu? Kankam ne yapıyorsun Kindred'cığım sen? E, senin yerin bura herhalde artık. Gel bakayım. Ignite'ı da vurdum arkadaşlar. Flash atmak zorunda. Bay bay kankam. Arkadaşlar yüküne gelecek. Yüküne geleceğine adım gibi eminim. O yüzden ben de yüküne doğru gidiyorum. Yükünde e, Kindred'ı keselim bakalım. Atlarsa buraya. Atlayacaktır. beş, dört, üç. Evet arkadaşlar nereden biliyorum? Ya kainim diyorum. İnanmıyorsunuz arkadaşlar. E tamam kanka. Nereye kaçacaksın şimdi merak ettim. Tapa her zaman bekleriz Kindred'cığım. Tapa her zaman beklerim canım yazalım arkadaşlar. Karşımızdaki adamı da A F K bıraktırmış olabiliriz. Tapa her zaman bekleriz yazdık. Ee, içinden geçtik açıkçası. Beni gelip kesersen ben de seni keserim kankam. Flash atarsan bir daha keserim seni. Hemen artık bir daha tapa gelebilecek yüzü de kalmadı. Oraya yüke geleceğini arkadaşlar adım gibi biliyordum. Çünkü biliyorsunuz Kindred oyuncuların her şeyi yüktür. Onu almak için de canını verir canını. Biz de o canı yeriz. Şimdi devam ediyorum kuleyi almaya. E, karşımızdaki adamı da A F K bıraktırdık galiba. Hemen gö yo Yone bota falan iniyor arkadaşlar. Gelmiyor karşımıza. Güzel. Gelmesin. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde adamları ezmeye de devam ediyoruz. Yani her videoda eziyorum biraz. E, zorlandığım videolar da oldu tabii bir iki tane ama genelde videoların çoğunda ezdiğimizi görürsünüz. Çünkü bu elolar basit kaçıyor. Yüksek eloda da videolar atacağım, merak etmeyin. Viego da geliyor aynı zamanda. E, Viego birinciyi de yolda. Kindred bot side'de olduğu için ben bu ormanı dönüyorum tek başıma. Neden hepsini kestim? Çünkü sürekli bu ormanı döneceğim. Karşıma kimse gelmiyor. Level'ım da on bir. Yani Yone sekiz level gelse bile hiçbir şansı yok karşımda. Çünkü arada üç level diff var. Hemen hatta kuleyi de vuralım. Gel kankam. Tamam. Ulti basmaya bile gerek yok arkadaşlar. Ulti basmamak için dilendim bu arada. Ulti de bastım. Yone geldiği gibi sağ tık vura vura kestim. Şimdi devam ediyorum buradan. Bu kuleyi de aldım. Der ki o Viktor yürek mi yedin kanka sen de ya? Hop arkadaşlar Viktor'u doldurmayı başardım. Şöyle bir de E atayım. E, Viktor'cum selamünaleyküm, hoş geldin ya yüreğime. Viktor da öldü. Hemen base'imi atıyorum. Ultimi kullandığım için burayı da sonuna kadar ittirdik. on iki level olduk. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Navori bitiyor. Navori'yi de aldıktan sonra Arkadaşlar keyif bizimdir. Hemen şöyle patlangaçtan da zıplattım kendimi. Şimdi ultimi beklemem önemli aslında. Alamet alıp direkt maçı da bitirebiliriz arkadaşlar. Ben size maç bitirmeyi... Oo, Nautilus'cum hoş geldin kankam. Ne yapıyorsun burada? Kaçamazsın. Kaçamazsın. Boş uğraşma. Arkadaşlar Tryndamere'den kaçılmıyor da ya. Öyle gıcık bir çar ki yani. Ya kankam aim gelecek aim. Ne yapacaksın? Gel sen de gel. Helal. Kanka sağ tıkı bıraktım bakın arkadaşlar. Adam öldü. Sağ tıkı bırakmamla adam ölüyor gördüğünüz üzere. Çok rahat bir şekilde kestik bir daha. Devam ediyorum burada ittirmeye. Artık bakalım karşıma kimler gelecek derken bizim takım nasıl oldu ya orada? Bizim takıma ben bir yardıma gideyim arkadaşlar. Ölüyorlar. Niye ölüyorlar bilmiyorum ama. Şuradan bir yakalayalım. E, selamünaleyküm kankam, hoş geldin. E, Viktor'cum ne haber? Hop arkadaşlar Viktor bıraktı. Burada adam e, Blue'yu alıp kaçmayı deneyecektir. E, Blue'yu da kanka, o Blue'yu aldıysa kaçışın yok. Benim Blue'um o. O artık benim kankam. E ne yapacaksın şimdi merak ettim. Hop onu da kestik arkadaşlar. Tak buradan devam ediyorum. Hop onları da keselim. Aa penta var lan. Arkadaşlar bir penta sayılır mı? Bence sayılır. Yani vermez de oyun. Sen de öldün kankam. Hop arkadaşlar onu da vuracağım. dörtte dört pentamı ver bakalım kankam. Pentamı ver bakalım. Hepsini direkt gördüğünüz gibi gidip gidip kesiyorum. on beşe bir oldum artık. Ee, kim? Aa Victor ver kanka. Vermezsen alırım kankam. Hop arkadaşlar bir videoda daha penta atmayı başarıyoruz. Gördüğünüz üzere penta atmak bile artık yani bizim için çok kolay bir şey oldu. Devam ediyoruz hemen. Şuradan da böyle hop ne yapıyorsun kankam? E kanka öyle kesemezsin beni ki. Arkadaşlar sürekli e, aim geldiği için e, Navori'den de dolayı hepsini kesip kesip çıkabiliyorum. Şimdi hemen base'e gideceğim. Ebedi'yi alabilirim ya da mahvolmuş alabilirim. Tercih meselesi ama hayalet <laughs> dansçı almak istiyorum. Hepsini alabilirim. Ama hayalet dansçı nedense çok hoşuma gidiyor Try'da. Hayalet dansçı alıyorum. Şimdi de Ebedi'ye gideceğim. Let's go. Top'a doğru koşalım. Akışkan kanal diye, Karamel diye YouTube kanalım da var demiş adama. Arkadaşlar istiyorsanız abone de olun adama. Yazık yani biz de bu yollardan geçtik derken arkadaşlar karşı takım dakika on yedide F F'i verdi. on yediye bir oynadık Gold bir hesapta da. Hemen bir hasar tablosu verip videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar on yediye bir oynamışız. Ee, gördüğünüz gibi on dört L P'de verdi çarı. Hemen bir de hasar tablosuna bakalım. Hasar tablosunda yirmi bir K ile oyunda en fazla vuran olmuştu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.